Yayınıma hoş geldiniz. Erdoğan'dan önemli bir teklif geldi. Bu teklif gerçekten en güzel teklif. Öyle güzel teklif ki tam da bam telinden bastı Batı'ya. Erdoğan şunu söyledi. Verin F-16'yı, alın NATO üyeliğini. Gördünüz mü? Akla bir. Eş zamanlı olarak meclislerimizden bu kararı geçirtelim diye. İşte beklediğimiz buydu. Beklediğimiz ve istediğimiz buydu. Türkiye denileni yapan ve onların verdiği kararları harfiyen uygulayan bir devlet değil. Bunu hala anlamaları gerekiyor. Ve NATO üyeliği için Türkiye'ye bastıran, her türlü şantaja kalkışanlara karşı hodri meydan dedi. Resmen takas teklifi. F-16'ya karşılık NATO üyeliği. Aslında ucuza gidiyor. F-16'ya karşılık değil, 4 F-35'i ver, F-16'ları ver, öyle demeliyiz. Bu da benden bir teklif diyorum. Çünkü İsveç, Türkiye karşıtı eylemlerin merkezi. ABD'nin uyguladığı hep bana Rabbena, artık böyle bir şey yok. Hep sana, hep sana yok. Bunu söyledik. Bunu söylemeye devam edeceğiz. Blok 70'ler ve modernizasyon için istediğimiz birçok kit şu anda sürüncemede. ABD Dışişleri Bakanlığı'nın sadece kitlerin bazı kısımları için verdiği jest bizim için yeterli değil. Biden'ın Türkiye ile artık müzakeresiz ve pazarlıksız bir şey yapamayacağını anlaması gerekiyor. İsveç'in kendi iç yükümlülüklerini yapmadığını biliyoruz. Terörle mücadelede Türkiye'nin verdiği hiçbir şeyi harfiyen yerine getiremediler. Bütün bunlar olurken Türkiye, Rusya arasında ve ABD arasındaki dengede önemli ve güzel adımlar attı. Ve şu bilinmelidir ki İsveç'in yapıcı olmayan tutumuna karşı da Türkiye tavizsiz bir şekilde, evet tavizsiz bir şekilde durdu ve durmaya devam ediyor. Türkiye'nin gücü inanılmaz boyutta. Türkiye çok yönlü ve tabii ki şok edici bir güç sarmalı oluşturdu ve F-16'larına, Blok 30'larına modernizasyon başlattı ve kendi uçakları için gün sayıyor. Buna rağmen ara dönemde bir çatışma olur diye plan ve programını da aksatmıyor. Çünkü dört tarafımız ateş çemberi içerisinde. Yunanistan'la da bizi takıştırmaya çalışıyorlar. Ama şu bilinmelidir ki artık NATO Başkanı, NATO Genel Sekreteri de biliyor ki Türkiye kararlı. Artık Türkiye'nin NATO'yu kabul etme zamanı geldi. İsveç'i NATO'ya kabul etme zamanı geldi diyen Stoltenberg, bizi görünce dut yemiş bülbüle dönüyor.
ABD'li Savunma Bakanı'nın geçen günkü yaptığı açıklama. Biz çok büyük bir gücüz. Aynı anda yürür ve sakız çiğneriz diye. Öyle kolay değil Agustin. Çanakkale Savaşı'nı çok zor şartlarda elimizdeki imkanlar kısıtlıyken nasıl kazandığımızı araştır bir kere. NATO Genel Sekreteri de artık Türkiye'nin bir şey almadan, Türkiye'nin belli prangaları aşmadan, belli ambargolarda geri adımı görmeden hiçbir şekilde bunu yapmayacağını bil Stoltenberg. Türkiye, Ankara'nın özellikle, evet Türkiye'nin Ankara'nın özellikle İsveç kararı da tabii ki belli alanlarda pazarlık konumuz ama bir o kadar da İsveç'e karşı tutumumuz sert. Üye olmamasını istiyoruz çünkü İsveç bu yönde çok karmaşık adımlar atıyor. Samimi değil. Üye olmak istemezcesine her gün Kur'an-ı Kerim'e yapılan hücumları özgürlük olarak algılıyor. Yani ırkçılığın geldiği nokta zirve yapmış durumda. Şimdi ne yaptılar? İsveç'le ABD limanların kullanılması, üsler açılması gibi birçok ikili anlaşmaya imza attılar. Bu da şu demek gibi geliyor bana. Türkiye'ye taviz de vermeyelim. NATO üyeliği gelene kadar bu anlaşmayla seni NATO gibi koruyayım. Evet, ABD'nin yaptığı anlaşma NATO benzeri bir anlaşma İsveç'le. Özel anlaşma yaptı. Seni koruyacağım diye. Çökecek İsveç'e. İsveç bunu istemiyor ama ulusal dengeler açısından ses çıkarmıyorlar. Çünkü istememesi nedeni söyledim. Kur'an-ı Kerim'e Türkiye'nin istemediği ne varsa yapıp bizi kabul edin diyorlar. Dalga mı geçiyorsun derler adama. Gördüğünüz gibi Blinken Türkiye'ye gelince Türkiye'nin Orta Doğu'daki duruma bakışını, hassasiyetini ve tabii ki duruşunu çok iyi gördü. Bunu görmesine ama oyunlar çevirmeyi ihmal etmiyorlar. Hakan Fidan'ın özellikle ABD gezisi şu anda gündemde. ABD'de temaslarda bulunacak olan, evet Hakan Fidan, Arap Ligi'nin de bu yönle özellikle o bölgedeki sorunların çözümünde Türkiye'nin lokomotif görevini ve tabii ki buradaki kabiliyetlerini ne yapacak, masaya yatıracak. Şimdi biz F-16 ile ilgili bu adım atarken ABD'nin bu konudaki refleksini ve samimi ise duruşunu göreceğiz. Kongrede İsveç'i almadan alamazlar, işte şunu vermeden yapamaz diyenlerin de elini kolunu bağladık. Yani İsveç'i biz onaylayacağız. Gelin F-16'ları geçirin diyoruz. Ama şöyle bir risk var. Tabii ki devlet yetkililerimize iletmek istediğimiz buradan. Özellikle F-16'larla ilgili kararı geçirseler de kararın onanması, kararın yürürlüğü, F-35'te yaşadığımız bir durumun benzerini yaşamamamız mümkün mü? Yani Blok 70'lerde bile bu sürüncemeyi bize yaşatanların bundan sonra yaşatmayacağının garantisi var mı?
TUSAŞ çok önemli bir merkez. Uçaklarımızın modernizasyonu için olağanüstü bir mesafe kat ettik. Motorlarla ilgili TEİ'den inanılmaz müjdeler gelirken bu pozitif havada uçaklarımızın, savaş uçaklarımızın aldığı durumu da tabii ki görmemek mümkün değil. İnanılmaz bir sinerji yakaladık. Bu sinerji hepimiz için çok önemli. Özellikle bu adımlar tabii ki bizim için kuvvetli adımlar. TUSAŞ'ta yerleşen Roketsan, Havelsan, TÜBİTAK ve Aselsan gibi birçok milli kuruluşumuzla mesafeyi kat ettiğimiz ve milli muharip uçağı da tam ocağa yakın birkaç hafta içerisinde uçuracağımızı baz alırsak ne seviyeye geldiğimizi görün hele. Yani TUSAŞ'taki deneyimin nerelere taşındığımızı görün. Kaliteli ürün yapmak ve bunun mühimmatlarını kendimiz yapmak inanılmaz bir şey. Şimdi de TUSAŞ'ın şimşek hamlesi. Yani biz muhtaç değiliz bunlara. TÜRKİYE bakıyor, bunların niyetini çözüyor ve ona göre adım atıyor. Kongreden geçen bir karar bizim için hala kesin değildir. ABD F-35 olayından sonra güvenilirliğini yitirmiştir. Bu artık anlatılmayacak kadar kesinlik taşıyan bir husustur ve bu hususu da sizlere belirtmek istiyorum. Şimdi biz ne yapacağız? Tabii ki helikopterlerimizi yapıyoruz. İnsansız hava araçlarını, füzeleri, uçakları çok iyi durumdayız. Taviz veren değil, taviz alan durumuna geldik. Kendi milli muharip savaş uçağımızı uçurduğumuzda ne oluyor yahu diyecekler. Demeye devam etsinler. Değerli izleyenlerim, onların planı varsa bizim de bir planımız var. Erdoğan'ın verin F-16 Blok 70'leri, alın NATO üyeliğini teklifi, karşıyı sıkıştırmak biraz da, kongreyi sıkıştırmak, niyetlerini iyice deşifre etmek. Bakıp göreceğiz inşallah. Yepyeni konu ve gündemlerle yine karşınızda olacağım. Ama bu takas teklifi gündemdeydi. İnanılmaz bir takas teklifi. Verin, evet, F-16 70 blokları, alın NATO üyeliğini. Gelişmeleri anlatmaya devam edeceğim. Görüşmek üzere.